Madem sen yaşadığın sürece dokunamam ben kedilere, bana da kedi lazım Rafet Baba.
E onu mu kutluyoruz şu an?
Yok, bu masa Didem.
Vay.
Sevgilisinden ayrılmış o yüzden.
He.
Ama sürpriz olsun.
Oo.
Kimin bu bebek? Benim. Senin. Meyvesi diyelim, evet.
Yürü lan! Yürü! Bundan sonra bu mahallenin namusu benden sorulsun mu? Bundan sonra hep yanındayım. Ama gerçek anlamda. Al. Aslansınız. Cüneyt sözlendi. Haftaya da nişan yapıyoruz.
Ben bu işi yokuşa sürmek için bir sürü kriter koydum çocuğum.
Senin kriterleri çıt diye kırıldı. Çubuk kritermiş hepsi.
Demeye de devam edeceğim.
De baba de. De baba, de baba.
Allah'ım ne olur şu an şu kapıdan biri girsin, şu bebeğe baksın lütfen ya. Yok bu değil, bu değil, bu değil. Didem, Didem.
Efendim?
Sen iyi misin?
Seni gördüm, daha iyi oldum.
Bana Baba Dedi yeni bölümüyle Cuma akşamı TV8'de.